Yine bu soruda tavukların ve koyunların olduğu bir çiftlikte toplam 25 hayvan vardır. Şimdi ben tavukların ve koyunların olduğu bir tablo çiziyorum. X tane tavuğum olsun, Y tane koyunum olsun. Toplamda X artı Y'nin hayvan sayısı olan 25'e eşit olmasını beklemem gerekiyor. İkinci olarak her tavuğun iki ayağı olduğundan X tane tavuğun 2x tane ayağı olur. Her koyunun 4 ayağı olduğundan Y tane koyunun 4Y tane ayağı olması gerekiyor. Bu birinci denklemimdi. Buradan da ikinci denklemi üretmem gerekecek. Yani 2x artı 4y ifadesi sorudaki ayak sayısına yani 70'e eşit olması gerekiyor. Şimdi çiftlikte kaç tane koyun vardır? Soru benden y'yi istiyor. O zaman x'leri yok ederek y'nin kaç olduğunu bulabiliriz. Ben bunu x'leri yok etmek için eksi 2 ile genişletiyorum. Denklemi bir kez daha aşağı yazıyorum. Eksi 2x eksi 2y eşittir eksi 50. 2x artı 4y eşittir 70. Ve bu denklemleri taraf tarafa toplarsak x'ler birbirini götürürse geriye sadece 2y eşittir 20 kalır. Yani y eşittir 10 olarak bulmuş oluruz. Benden de zaten y'nin sayısını yani koyunların sayısını istiyordu. Bu sorunun doğru cevabı E şıkkında olacaktır.